Özellikle Amerika'da Porsche beş yüz elli Spyder denince ilk akla gelen şey James Dean'ın lanetli arabasıdır. Birçok klasik filmde rol alan James Dean çok genç yaşta kültürel bir ikon haline gelmiştir. İlk başrol oyunuyla Oscar'a aday gösterilen nadir oyunculardan da birisidir. bin dokuz yüz elli beş yılında en çekici yüz aktör arasında altıncı olmuştur. otuz Eylül bin dokuz yüz elli beş tarihinde daha yirmi dört yaşındayken James Dean, Porsche beş yüz elli Spyder arabasıyla trafik kazası geçirmiş ve bu arabanın içerisinde hayatına veda etmiştir. Tabii ki arabanın lanetli olmasının sebebi de bu değil, hikaye daha yeni başlıyor. Bu andan itibaren yaşananlar esrar çözülememiş bir gizem zinciri olarak devam etmiştir. Ben Berkay Atlas, yeni bir esrarengiz hikaye başlıyor. Asi Gençlik filminin çekimleri sırasında James Dean Porsche üç yüz elli altıdan beş yüz elli Spyder'a geçmeye karar vermiş ve bu yeni aldığı beş yüz elli Spyder'ı tamamıyla kendine özel yaptırmak istemiştir. Modifiye uzmanı olan George Barris'i aramış ve arabasının tasarlamasını istemiştir. Koltukları eksoli kumaşla kaplatmış, arka lastiklerin üzerinde iki kırmızı şerit geçirmiş, kaputuna ve kapılarına yüz otuz numarasını yazdırmıştır. Bu arabaya daha sonrasında Dean'in dil eğitimi koçu tarafından Küçük Serseri adı verilmiştir. Bu isim daha sonra arabanın üzerine yazılmıştır. yirmi üç Eylül bin dokuz yüz elli beşte James Dean aktör Alec Gillis ile bir restoranda buluşmuş ve beş yüz elli Spyder'ını ona göstermiştir. Gillis, James Dean'a "Bu araba çok sinsi duruyor. Eğer buna binmeye devam edersen önümüzdeki hafta bu zamanlarda seni bu arabanın içerisinde ölü buluruz" demiştir. Tam da dediği gibi olur. Bir hafta sonra otuz Eylül bin dokuz yüz elli beşte James Dean bu arabanın içerisinde trafik kazası nedeniyle hayatını kaybeder. James Dean'in lanetli arabası sadece kendisini değil, daha sonra onunla ilişkili olan herkesi öldürmüş veya ağır yaralamıştır. Trafik kazasından sonra arabayı modifiye eden kişi George Barris, arabanın hurdasını iki bin beş yüz dolara satın almıştır. Çok kısa bir süre sonra tamirci arabayı tamir ederken motor kapağı kendiliğinden açılmış ve motor tamircinin ayaklarına düşmüştür. Tamircinin iki ayağı da kırılmıştır. Barris bu olayın hemen ardından arabanın motorunu sürüş testçisi olan iki kişiye satmıştır. Motoru alan ikili araçlarından birine monte ettikten sonra iki aracı da test etmek için sürüce çıkmışlardır. İkisinin de arabasında küçük serseriden parçalar vardır. Kısa bir süre sonra McHenry kontrolünü kaybedip ağaca çarpmış ve orada hemen ölmüştür. Ashurst ise arabasını aniden kilitlendiği için virajı alamayıp yuvarlanmış ve ağır şekilde yaralı olarak kurtulmuştur. Modifiyeci Barris, küçük serseriden kalma hala dokunulmamış iki lastiğe sahipti. Barris bu iki lastiği de elinden çıkarmak istedi ve bunları sattı. Çok geçmeden lastiğin yeni sahibi yeni lastikleriyle ilerlerken yoldan çıktı ve hayatını kaybeden bir kaza geçirmişti. Barris lanetli arabanın gövdesini hala elinde bulunduruyordu. Aracı parça parça satacaktı. Bu özel dizayn araç iki hırsızın dikkatini çekmişti. Hırsızlardan biri direksiyon simidini çalmaya çalıştı. Fakat bunu yapmaya çalışırken eli kesildi. Diğeri de ekoselli kumaşın üzerine dökülen kanları temizlemeye çalışırken kendisini yaraladı.
Tüm bu yaşananlar esrarengiz olaylar zincirine rağmen Baris aracı hala saklamaya karar verdi. Fakat Kaliforniya yetkilileri ondan aracın gövdesini güvenlik sergisinde göstermek için izin istediler, o da kabul etti. Araç ilk sergiye gidemedi. Çünkü aracın bulunduğu garaj ve garajın ait olduğu ev yandı, her şey tamamıyla yerle bir oldu. Gizemli bir şekilde araca hiçbir şey olmamıştı. Araç ikinci sergiye gitti ama belki bu çok yanlış bir karardı. Araç sergilendiği yerden düştü ve bir öğrencinin kalçasını kırdı. Lanet burada da bitmiyordu. Aracı bir kamyonun taşıması gerekiyordu. Küçük serseri taşıyan kamyonun sürücüsü kontrolünü kaybetti ve başka bir araca çarptı. Araçlar yola saçıldı. Bunca olayın üstüne Kaliforniya otoban devriyecileri artık yeter dedi ve küçük serseri bir anda yok ettiler. O günden beri James Dean'in lanetli arabası bir daha asla görülmedi ve bunların sebep olduğu şeyin araba olup olmadığı hala bilinmemekte. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.